koyunlar. Peki neden herkes Dorper koyunlarını konuşuyor? Neden çiftlik sahipleri ve yatırımcılar bu ırka yöneliyor? Hazırsanız Dorper koyunun hayvancılıkta nasıl bir devrime vesile olduğunu birlikte görelim. Dorper koyunları, hızlı büyümesi, az yemle bile devasa ağırlıklara ulaşabilmesi ve bakım kolaylığı ile tüm dünyada en çok tercih edilen koyun ırklarından biri haline geldi. Güney Afrika'nın çetin şartlarında bin dokuz yüz otuzlarda geliştirilen bu koyunlar, aşırı sıcak, dondurucu soğuk, zorlu otlatma koşullarına karşı çok dayanıklıdır. Daha da çılgını, ne mi? Dorper koyunları, koyunculuk dünyasının Tesla'sı gibi. Enerji verimli, düşük maliyetli ve maksimum kazançlı bir ırk. Şimdi gelin bu süper koyunların en önemli özelliklerine birlikte bakalım. Dorper koyunları neredeyse her türlü hava koşuluna ayak uydurabilir. Sıcak çöllerden karla kaplı dağlara kadar her yerde hayatta kalabilen bu ırk, bakımı en kolay koyun ırklarından biri. Zorlu bölgelerde bile mükemmel performans gösteriyor. Kavurucu sıcak, Türkiye'nin en güçlü üç yerli sığır ırkı. Merhaba, Anadolu'nun gizli gücünü bulmaya hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin en dayanıklı, en uyumlu ve sahada kendini defalarca kanıtlamış üç yerli sığır ırkını gerçek verileriyle konuşacağız. Masada sadece söylentiler yok. Canlı ağırlık, günlük canlı ağırlık artışı, karkas randımanı, süt verimi ve buzağı yaşama gücü gibi somut rakamlar var. Hazırsanız başlayalım. üç. Sira, yerli kara. Listenin üçüncü sırasında Anadolu'nun dört bin yıllık savaşçısı yerli kara var. Bu ırk, gösterişten çok dayanıklılığa oynayan, az imkanla da olsa mutlaka üretirim diyen bir karaktere sahip. Yerli karada canlı ağırlık, erkeklerde genelde üç yüz kilo civarında, iyi bir ıslahla dört yüz kiloya kadar çıkabilirken, dişilerde çoğu sürüde iki yüz kilo civarında bir seviye görülür. Besiye aldığınızda ise şartlara bağlı olarak günlük canlı ağırlık artışı altı yüz ile dokuz yüz gram arasında değişir. Yani her gün neredeyse bir kiloya yaklaşan bir büyüme potansiyeli vardır. Küçük cüssesine rağmen kesimden sonra elde edilen karkas randımanı yaklaşık yüzde elli civarındadır. Bu da idare eder ama mucize bekleme diyebileceğimiz bir et verimi anlamına gelir. Süt tarafında ise bir laktasyon döneminde çoğu yerli kara ineği beş yüz ile dokuz yüz kilo arasında süt verir. İyi bakım ve iyi yemle bu rakam iki tona kadar çıkabilir. Üstelik bu sütün yağ oranı yüzde dört ile beş arasında seyrettiği için yerli ırklar içinde en yağlı süte sahip ırklardan biridir.
Yerli karada buzağı yaşama gücü genellikle çok yüksektir. Doğru besleme ve temel bakım sağlandığında sürülerde yüzde doksanların üzerinde bir yaşama oranı görmek mümkündür. Yani doğan buzağı büyük ihtimalle büyüyüp sürüye katılır. Sonuç olarak yerli kara, düşük maliyet, yüksek direnç ve uysal mizaç isteyen, yavaş ama sağlam gideyim diyen yetiştiriciler için biçilmiş kaftandır. İki. Sira, Doğu Anadolu Kırmızısı. İkinci sırada sert kışların, yüksek rakımın ve zor coğrafyanın ustası olan Doğu Anadolu Kırmızısı var. Bu ırk, Doğu'nun dağlarında, yaylalarında, rüzgarında yoğrulmuş gerçek bir bölge uzmanıdır. Doğu Anadolu Kırmızısında canlı ağırlık, erkeklerde çoğu sürüde dört yüz ile altı yüz kilo arasında değişirken, dişilerde üç yüz ile dört yüz elli kilo arasında bir ağırlık aralığı görürüz. Bu, onu yerli karadan belirgin şekilde daha iri yapılı bir ırk haline getirir. Besiye alındığında günlük canlı ağırlık artışı yedi yüz ile sekiz yüz elli gram arasında seyreder. Yani yerli bir ırk için son derece tatmin edici bir büyüme performansı ortaya koyar. Kesim tarafında karkas randımanı yüzde elli sekizlere kadar çıkabildiği için Doğu Anadolu Kırmızısı özellikle et veriminde yerli ırklar arasında üst sıralarda yer alır. Süt verimi açısından bakıldığında bir laktasyon döneminde çoğu inek dokuz yüz ile bin beş yüz litre arasında süt verir ve bu sütün yağ oranı yaklaşık yüzde üç bir buçuk civarındadır. Yani sütü çok yağlı olmasa da bölge şartları için tatmin edici bir kombinasyon sunar. Bu ırkta buzağı yaşama gücü de dikkat çekici derecede yüksektir. İyi yönetilen sürülerde genellikle yüzde doksan beşlere yaklaşan bir yaşama oranı yakalanabilir. Bu da doğurduğu buzağıyı büyütür diyebileceğimiz güven veren bir yapı anlamına gelir. Doğu Anadolu Kırmızısı sert iklim, yüksek rakım, kalitesiz yem ama yine de et üretmek zorundayım diyen yetiştiricilerin en mantıklı, en gerçekçi çözümüdür. bir. Sira, Boz ırk ve geldik zirveye. Türkiye'nin yerli olup da performansıyla ithal ırklara kafa tutabilen gerçek şampiyonu Boz ırk. Boz ırkta canlı ağırlık erkeklerde çoğunlukla dört yüz yetmiş kilo civarında seyrederken iyi beslenen sürülerde bu rakam rahatlıkla beş yüz kilonun üzerine çıkabilir. Dişilerde ise ortalama üç yüz yetmiş beş kilo civarında bir denge görürüz. Bu iri yapı sahada net bir et potansiyeline dönüşür. Besiye aldığınızda genç boz ırk erkeklerinde günlük canlı ağırlık artışı yedi yüz elli gramdan başlayıp bir kilonun üzerine çıkabilen bir performansla karşımıza çıkar. Tam da bu yüzden besicilerin gözünde yerlinin turbo versiyonu gibi görülür. Kesimden sonra ortaya çıkan karkas randımanı yüzde elli sekiz seviyelerine ulaşır. Bu da pek çok kültür ırkına yaklaşan bir et verimi demektir. Yani boz ırk hem yerliyim hem de boş değilim diyen bir performans canavarıdır.
Süt tarafında ise bir laktasyon döneminde iyi bakılan boz ırk inekleri bir bin ile bin dokuz yüz litre arasında süt verebilir. Bu sütün yağ oranı yaklaşık yüzde dört civarındadır. Yani etle birlikte makul bir süt verimi de sunar ve onu sadece bir et ırkı olmaktan çıkarıp çok yönlü bir yerli alternatif haline getirir. Boz ırkı rakiplerinden iyice ayıran nokta ise buzağı yaşama gücüdür. Uygun sürü yönetiminde doğan buzağların yaklaşık yüzde doksan dokuzu hayatta kalır. Bu da hem genetik dayanıklılığın hem de annelik içgüdüsünün ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Dezavantajı sakin bir evcil hayvan gibi değil, biraz daha asabi bir karaktere sahip olmasıdır. Özellikle sağım ve kapalı alan yönetiminde tecrübesiz eller için zorlayıcı olabilir. Ancak bu mizacı yönetebilen yetiştiriciler için boz ırk yerli ırklar arasında karlılıkta zirveyi temsil eder. Kapanış özetle yerli kara, erkeklerinde yaklaşık üç yüz dört yüz kilo, dişilerinde iki yüz kilo civarı altı yüz dokuz yüz gram artışı, yaklaşık yüzde elli karkas randımanı, beş yüz iki bin kilo arası süt potansiyeli ve yüksek buzağı yaşama gücüyle en düşük maliyetli ve en dayanıklı başlangıç ırkıdır. Doğu Anadolu kırmızısı erkeklerde dört yüz altı yüz, dişilerde üç yüz dört yüz elli kiloluk canlı ağırlığı, günlük yedi yüz sekiz yüz elli gram artışı, yüzde elli sekize varan karkas randımanı, dokuz yüz bin beş yüz litre süt verimi ve yüzde doksan beşlere çıkan buzağı yaşama gücüyle sert iklimin değişmez et makinesidir. Boz ırk ise erkeklerde dört yüz yetmiş kilo ve üzerine, dişilerde üç yüz yetmiş beş kilo civarına ulaşan canlı ağırlığı, günlük yedi yüz elli gramdan bir kilonun üzerine çıkan büyüme hızı, yüzde elli sekiz civarındaki karkas randımanı, bin bin dokuz yüz litre süt verimi ve yüzde doksan dokuzlara dayanan buzağı yaşama gücüyle yerli ırklar arasında performans tahtına oturmuş gerçek şampiyondur. Şimdi söz sende. Bu üç ırktan hangisi sana göre Türkiye'nin gerçek şampiyonu? Yorumlara yaz, beraber tartışalım.